Tamam. Kendimi de ekrandan alıyorum. Ne zaman dersen. Evet, ekran senin Baki Hocam.
Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bütün güzellikler insanlıkla ve cümle varlıklarla birlikte olsun. Bugünkü konumuz din nedir? Fakat biz çok farklı bir yaklaşımla dini ele alacağız. Genelde din denildiği zaman zahiri ulemanın, alimin tarif ettiği bir din anlayışı var. Bir kutsala veya kutsallara, bir tanrıya veya tanrılara, çünkü din denince sadece bir tanrısal olgu yok. Bu noktada animizm, ondan sonra totemizm, fetişizm noktalarını işlediğimiz zaman farklı yaklaşımları göreceğiz. Monoteist ve politeist, politeist din anlayışlarında farklı yaklaşımlar göreceğiz. Ama genelde tanım hep böyle bir kutsala veya da kutsallara, bir tanrıya veya da tanrılara inanıp belli ritüellerle ibadet eden, belli kuralları, belli sistemi olan bir anlayışı din olarak tanım, bir, tanımlanıyor. Ama bizim din anlayışımız gerçekten şu anda tanımlanan bu nokta mı? Demin siz Cemal Şengör'ün e, açıklamasıyla ilgili bir şey koydunuz. E, bir şey izah etmek, şunu söyleyeyim, doğru, İnsan bilmediği veya gördüğü şeyleri izah etmeye çalışır. Yalnız izah etmenin iki yolu var. Beş duyu organıyla gördüklerini izah etmekle, beş duyu organların dışında manevi duyularıyla var olanın hakikatini bilme noktasıyla izah etmek farklı bir şey. İşte biz hem dış beş duyuyla hem iç beş duyuyla izah etme noktasına geldiğimiz takdirde o işin hakikatini, aslını, gerçeğini de bilme noktasına gelmiş olacağız. Şimdi din, insana şah damarından yakın olana yakın olup kendi aslını, kendi hakikatini, kendi gerçeğini, yaratılışın sırrını, yaratılışın amacını acaba bilme olgusu mu? Bir şeriat ehlinin, zahir ulemanın tarif ettiği bir din anlayışı var. Bir de ariflerin, kamillerin, hak ile hak olmuş insanı kamillerin tarif ettiği bir din anlayışı var.
Dini halk anlayışıyla, yani belli ritüellerle, kurallarla, elbiselerle, ezberlenmiş dualarla, yasaklarla, cezalandırmalarla mı tarif edeceğiz? Yoksa gerçekten dini zihinsel, haksal bir şuurla, haksal bir bakış açısıyla var olan her şeyini, her şeyin hakikatini bilme noktasında en derin tefekkürsel işleyişle bilme noktasıyla mı tarif edeceğiz? Aslında din kelimesi birazdan aç, açacağız. Gerçekten çok farklı bir açılımın olduğunu göreceğiz. Şimdi avamın dini ile havasın dini acaba aynı mı? Folklorik din ile entelektüellerin dini acaba aynı mı? Bizim bunları bir düşünmemiz lazım. Şeriat ehlinin din anlayışı ile hakikat ehlinin din anlayışı acaba aynı. Bu nokta itibariyle o zaman din şuursal, zihinsel, sezgisel, akılsal noktada kişilerin idrak, bu idrak noktasında pratikte yaşantılamalarıyla alakadar bir şey. Eğer ki din ritüellerle bir köle yetiştirme, dizayn edip kontrol etme işi ise bu din bize hiç uygun bir din değil. İnsanlığa da uygun bir din değil. Ama dikkat ederseniz asıl kaynaktan sonra dinler hep böyle olmuş. Egemen sınıflar tarafından halkın idare edilmesi, dizayn edilmesi, yönetilmesi, isteklerini istediği gibi empoze etme noktasında müthiş bir şekilde kullanılmış. Kullanılma noktası ne? İlahi, ilahi kaynakların dışında genelde peygamberlerin veya da çeşitli kendilerince ulu dedikleri kişilerin sözleriyle bu dizayn edilmiş. Din, insanın özgürleşmesi için, aslını, hakikatini bilmesi için, yaratılışın gayesine ermek için, aklını en üst düzeyde kullanmak için insanı terbiye edecekse, evet, bu din anlayışı bize uygun. Beni özgürleştirecekse, benim düşünce ve algımı en üst düzeye, yani kül akıl dediğimiz noktaya getirecekse bu din bize uygun. Ama düşünme dinden çıkarsın anlayışı varsa bu hiç uygun değil. Çünkü bir insan düşünmezse dinden çıkar. O zaman dinden çıkmamanın koşulu en üst düzeyde düşünür hale gelebilmektir. Sezgiyle sezebilme noktasına gelebilmektir.
Avamın dine bakış açısı ile arifin dine bakış açısı acaba aynı mı? Biz ariflerin dini olmaz sözünü kendimize şiar edinmişiz. Evet, avamın, nadanın ritüellerle, kalıplarla, doğmalarla, geleneklerle, göreneklerle bir din anlayışı var. Ama arifin din anlayışı çok farklı. O zaman önce bizim dinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eğer ki dini iyi bir şekilde bilmediğimiz takdirde birilerinin bize empoze ettiği ya da bize çeşitli klişeleşmiş bilgilerle işte bunun dışına çıkarsan dinden çıkarsın anlayışıyla bizi köleleştirdikleri bir noktaya gelmiş oluruz. Ama biz buraya gelmemeliyiz. Din kelimesinin gerçekten gerçek anlamı ne? Bugün anlatılan mı yoksa farklı bir anlamı mı var? Din kelimesinin gerçek anlamı Yaradan ile, ilah ile, cümle varlıklar ile bağ kurmak. Eğer ki din Yaradan ile bağı sağlayamıyorsa bilin ki orada din diye bir şey yok. Yaradan ne demek bu noktada? Bu varlık aleminin tecelliyatına sebep veren, var olan bu sistemin ardında bu sistemi meydana getire, getiren öz, özün özü, hakikat dediğimiz nokta. Yaradan şah damarımızdan yakın ise çok yakın olana yakın olmak o zaman din demek. Aslında insanın kendi hakikatiyle, aslı ile bağ kurmasına din deniliyor. Ama bakın dikkat edin, bugün tarif edilen din kişinin kendi hakikatini, aslını, özünü bulma noktasında değil. Bir yaratıcı var, çeşitli ritüellerle onu razı etme, onu memnun etme noktasında sunmuş olduğu olgular. Bakın ibadetlerin hepsi onu razı etme, rızasını kazanma üzerinedir. Ama unutuluyor ki insanı ve cümle varlığı razı eden onu razı etmiştir. Demek ki önce biz kendimizi, ailemizi, toplumumuzu, insanlığı, cümle varlığı razı edersek Allah'ı razı etmiş oluruz. Yaradan'ı razı etmiş oluruz. İşte gerçek din anlayışı bu. Din kelimesinin birazdan daha detaylı açılımını yapacağız. Din kelimesi D, Y ve N, deyin denilen bir kelimeden türetilmiş. Farsça'da deyna kökünden olduğu söyleniyor bu noktada. Şimdi Zahiri ulemanın anlatımıyla adet, durum, ceza, mükafat, itaat, ilahın kanunları, insandan istemleri, ibadet birçok noktada böyle bir tanım var.
Şimdi din kelimesinin ariflerin, kamillerin, entelektüellerin, yalnız bu entelektüel kelimesini kullanırken birhanelerde, meyhanelerde sakal bırakmış, küpe takmış entelektüellerden bahsetmiyorum. Aklını ve gönlünü en güzel noktada işletip gerçekten bu işleyişe ulaşmış olan münevver insanlardan, aydın insanlardan, hak ve hakikat noktasında uğraş ve çaba içerisinde olan insanlardan, bilim adamlarından bu konuda bahsediyoruz. Din kelimesinde dal harfi, Arapça bilenler bilir, şöyle bir harftir ve aynı zamanda ebced değeri dörttür. Dört olmasının sebebi çar anasır, yani beşerin oluşturduğu temel elementi ifade eder. Ateş, hava, su, toprak ve diğer bütün elementlerin içinde olduğu beşer insanı ifade eder. Aynı zamanda dal harfi, nun harfiyle dikkat edersiniz, önünde hemen nun, nun harfi var. Nun harfi evvel ahir noktasında her şeyi kendi bünyesinde bulunan, bugünün diliyle enerji mi diyoruz, nur mu diyoruz, fark etmez. O zaman beşerin nur ile bağ kurmasına din deniyor. Bunun anlamı ne? Beşerin kainatta bulunan cümle varlıklar ile bağ kurması, Yaradan'la bağ kurması, kendisiyle bağ kurması. Şöyle ki nun harfi aynı zamanda ebced değeri ellidir. Aynı zamanda nun çağı denilen bir çağ vardır. Önce lam çağı vardır, akıl çağı. Sonra mim çağı vardır, akıl ve sezginin birleştiği çağ. Sonra nun çağı denilen burası insani kamillerin, aynı zamanda insani kamil öğretisinin en üst düzeye gelip insanların kemalet noktasında yol alıp savaşların bitti. Tek ama, amaç ve gayenin insanın kendini bilip Rabbini bilmesi, ölmeden önce ölüp bir daha ölmeme noktasında olan çağ. Yani bu çağ bütün ilmin, bütün hakikatin, bütün gerçeğin açığa çıkması. Din günü demek aslında ben Allah ile bağ kurdum, artık ben o gündeyim demek. Ama bugün Zahiri Ulema'nın din günü tanımı ne? Öldükten sonra sorgu ve suale çekilme noktası. İnsan ölmeden önce kendini sorgu ve suale çeker. Eğer ki varsa hatası, noksanı, kusurlarını burada onun bedelini öderse sıkıntı yok. Ha, bedelini ödemeyenler için sıkıntı var mı? Sıkıntı var. Onlar o döngüyle o bedeli verme noktasında cehennem denilen, yani bağ kuramama denilen noktada kalacaklar.
Din kelimesinin şimdi bir de Latincesine bakalım. Bu noktada Kemal Hocam'la İngilizceyi de iyi bildiği için Latince noktasında religare, İngilizcesi ise religion kelimeleriyle söyleniyor. Bakın tanım aynı tanım. Yaradan ile, Tanrı ile bağ kurmak ve bağlanmak anlamına geliyor. Religion. Şimdi garip bir şey, İslam'da din kelimesi, mesela Allah katında din İslam'dır. Burada da İslam kelimesi teslim ve barış içinde olmaktır. Barış ne demek? Bir insanın cümle varlıklarla uyum içerisinde yaşaması demek. Eğer varlıklarla uyum içinde değilseniz dinde değilsiniz. Siz varlıkta savaş içindesiniz. Kırmaktasınız, yıkmaktasınız, incitmektesiniz, dökmektesiniz. Erdem ve faziletlerin dışına çıkmışsınız demektir. Yine salat. Bugün salat kelimesine ne deniyor? Namaz. Ama Arapçadaki salat kelimesinin gerçek anlamı bağ kurmak, bağlanmak. Düşünün, bir yaratıcı var. Siz dua edeceksiniz. Peki onunla bağ kurmadıkça duanızı nasıl ileteceksiniz? Kemal Hocam bana telefon açacaksınız, sistemleriniz var, bağ kurmanız lazım. İletişim kurmanız lazım. Aynısı. Bu nokta itibariyle aslında din demek bir kişinin kendi içindeki aslı ve hakikatiyle bağ kurması. Şah damarından yakın olanla bağ kurması. Bir kişi kendisiyle bağ kurmadıkça asla hiçbir varlıkla ve insanlarla da bağ kuramayacak. Ama insanlarla sosyal iletişim noktasında bağ kuramayanlar da Allah ile bağ kuramayacaklar. İnsan sosyal bir varlık. Allah'a giden bağ aslında bizim birbirimize olan bağ kurmaktan, bütün varlıklarla bağ kurmaktan geçmekte. İşte ne zaman biz bu noktaya gelirsek o bağı kurmuş oluruz. Allah ile bağ kurmak ne demek? Allah ile bağ kurmak demek her şeyle bağım var demektir. Yani makrodan mikroya kadar bütün varlıklarla benim bağım var demek, ben Allah ile bağladım, bağlandım demektir. İrfaniyeler ve de kamillerin din anlayışı bu. Çünkü ariflerin irfanı eşyanın hakikatidir. Kamillerin kemaleti ise arifin irfanını pratik yaşamda yaşantılamasıdır. Arifin irfanı cümle varlıkların ilmine varmak ve bilmek, anlamaktır. Bu da zihinsel, şuursal bir yükselişle, iyi bir idrakla ancak olmaktadır. Onun için kişinin dini aklıdır, aklı olmayanın dini olmaz.
Hayvanlarda da insan gibi bir akıl yetisi olmuş olsaydı, onlarda da sorumlulukla birlikte bir dinsel olgu ve işleyişi olacaktı. Din insanın kendi özüyle bağ kurup kendi hakikatini, kendi gerçeğini bilmesidir. Emre'nin çok güzel bir sözü var. Bir ben var benden içeri. İşte benden içeri benle bağ kuran gerçek dini yaşayandır. Kendisindeki ben ile bağ kuramayanlar ise birilerinin söylemleriyle ritüellerde dini yaşayanlardır. Onun için birilerinin söylemiyle bir din anlayışı değil, kişinin idrak şuuruyla, edinimleriyle aslı ve hakikatine gelerek dini yaşamak gerçek dindir. Ama bugün baktığımızda maalesef insanlar garip bir şekildedir ki hep birilerinin söylemlerine göre. Hiçbir insan başkasının söylemiyle edinim edinemez. Onun söylemleri ona rehber midir? Rehberdir. Kılavuz mudur? Kılavuzdur. Işık mıdır? Işıktır. Ama doğru ise, ama hakikat ise. Bu doğru bilgiyle edinimi yine insanın kendisi yapacak. Eğer ki başkalarının adına edinimi insanı kamiller yapmış olsaydı, bütün kamil insanlar, peygamberler başkalarının edinimini de yapmış, kimsenin sıkıntıya düşme noktasında ortadan kaldırmış olacaklardı. Din, kişinin aklı ve sezgiyle kendi aslıyla, yani kendisindeki kendisiyle bağ kurmasından başka bir şey değildir. Kendisiyle, insanlarla ve cümle varlıklarla bağ kuramayanların hak ile, Yaradan ile bağ kurmasının asla mümkünatı yoktur. Demek ki bizim sosyal bir varlık oluşumuz, sosyal varlık olan insanlarla bağ kurmak, aynı zamanda his ve sevgiyle de cemaat alemi, nebat alemi, hayvanat dediğimiz alemle de duygusal, yani altıncı his noktasında bir bağ kurmamız lazım. Altıncı his denilen nokta manayı edinmektir ki manayı edinmeyen bir insanın din anlayışına ya da din işleyişine gelmesinin mümkünatı yok. Çünkü manayı edinmenin koşulu manevi duyguları hayata geçirmek, harekete geçirmek, işlevsel hale getirmekle ancak mümkündür. Din tam anlamıyla insanın aslında kendini bilmesi, kendini tanıması, kendi kendi gerçekliğine ulaşmasından başka bir şey değildir.
Halkın dini, yani folk, yani halk denilen, folklorik din denilen bedensel ritüeller, ezberlenmiş dualar, belli kuralların dışına asla ve asla çıkmaz. Ve aynı zamanda bu din adamlarının klasik söylemlerin dışına da çıkmaz. Başkalarının algısıyla kişi kendisindeki kendisini bulamaz. Herkes kendi algı, zihinsel ve şuursal işleyişiyle kendisindeki kendisini bulacaktır. Sadece sağlam bir rehber, bir kılavuz, bir yol gösterici, doğru bir yaklaşım, iyi bir çalışma, ilahi kaynakları iyi bir şekilde algılamayla ancak bu mümkündür. Biri taklit ehlidir, biri de tahkik ehlidir. Gerçek din kendi edinimiyle, algısı, şuuru, zihni, sezgisiyle insanın ulaştığı dindir. Onun için Kur'an'da bir ayet var. İsra suresi on dört diyor ki, kendi kitabını oku. Kendi kitabını okuyanlar kendi aslındaki gerçek dini, başkasının okuduğu kitapları okuyanlar o kitabı bile anlayamayacaklardır. Neden? Çünkü o şuur ve bilinç onda olmayacaktır. Gerçek din insanın aslında kendisiyle bağ kurup kendisine şah damarından yakın olan hak ile bağ kurmasıdır. Hepinize aşkını yazlarımı sunuyorum.
Baki Hocam ağzına sağlık. Kaydı burada durduruyorum.